Herkesin bir zayıf noktası vardır Maraşlı. Seninki ne?
Zayıf noktan varsa bu mesleği yapamazsın.
Hangi mesleği?
Askerliği.
Sonuçta hepimiz insanız.
Elbette. O yüzden sevebilirsin. Özleyebilirsin. Ağlayabilirsin. Ama bunlar senin zayıf olduğunu göstermez. Bunlar sadece aynaya baktığında sana insan olduğunu hatırlatan duygular.
Yani Zeliş senin zayıf noktan değil, öyle mi?
Pusuya düştüm. Böyle canım yanmadı. Zeliş'imi hastaneye getirdiğim günü hatırlıyorum. Dedim geçecek. Dayan Maraşlı.
Zeliş senin zayıf noktan mı Maraşlı?
Savaş mı gönderdi seni? Maske meselesini nereden biliyordu?
Eğer öyleyse ben bu savaş itini cayır cayır yakmaz mıyım Nevzat kardeş? O halde elveda Savaş kardeş.
Ha bu Ömer dedikleri adam değil mi?
Ta kendisi. Bir zamanlar bayağı yakınlarmış.
Sen tanıyor muydun peki Ömer'i?
Ben doğduğumda çoktan hapisteydi. Nasıl tanıyayım?
Hı. Babam gidiyor muydu peki ziyaretine hiç?
Pek hatırlamıyorum. Bir ara annem hapisteyken bir hemşireyle evlendiğinden falan bahsetmişti. Ben 7 ya da 8 yaşlarındaydım herhalde.
Ha karısı var yani. Ne yapıyordur ki acaba? Yaşıyor mudur?
Oğlum hasta. Güneş dokunuyor. Kapat. Kapat diyorum.
Zehra Hanım.
Perdeleri. İstemiyorum hiçbirini.
Zehra Hanım.
Oğlum hasta.
Teyzeciğim oğlun mu var senin?
Lütfen dışarıda bekler misiniz?
Savaş mı sizin oğlunuz?
Oğluma güneş dokunuyor. Kapat.